Türkiye İmam Hatipliler Vakfı Ankara'ya çıkarma yaptı. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı ile görüşen heyet, İmam Hatiplerin sorunları ve çözümlerini görüştü. Vakıf Başkanı Ecevit Öksüz ziyaretin oldukça verimli geçtiğini açıkladı.
Abdullah Ecevit Öksüz Başkanlığında Ankara'ya giden TİMAV Yönetim Kurulu üyeleri Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'yı ziyaret etti. Görüşmede İmam Hatiplerin sorunları ve çözümleri konusunda fikir alışverişinde bulunduklarını belirten Vakıf Başkanı Öksüz, TİMAV tarafından hazırlanan sorunlar ve çözüm önerileri raporunun da Bakan Avcı'ya sunulduğunu kaydetti. dört artı dört artı dört eğitim öğretim sistemine geçilmesinin ardından İmam Hatiplerin önünün açılmasıyla birlikte halkımızın bu okulları bağrına bastığını vurgulayan Öksüz, geçiş süreci içinde bir takım sıkıntıların yaşandığını, bu sıkıntıları gidermek için Milli Eğitim Bakanlığı ve Milli Eğitim Camiası'nın var gücüyle çalıştığını dile getirdi. Nicelik açısından gelişimlerin büyük oranda tamamlandığını, önümüzdeki birkaç yıl içerisinde kalan eksikliklerin tamamen giderilebileceğini ifade eden Öksüz, bundan sonraki süreçte eğitim öğretim sisteminin nitelik olarak daha üst seviyelere çıkacağını belirtti. TİMAV'ın faaliyetlerini yakından takip ettiklerinin altını çizen Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı da, TİMAV ve benzeri sivil toplum kuruluşlarının gönüllü çalışmalarının eğitim öğretim açısından büyük önem taşıdığını vurguladı.
Konya Ocak ayında rekor kırdı. Bu rekor ilerisi için umut oldu. İş dünyasının geleceğe daha güvenle bakması